Abdullah Mersin und ich bedanke mich auch bei Frau Monika Brich, der Abteilungsleiterin von der Deutschen Rentenversicherung, auch Gebiet der sozialen Sicherheit und sozialen Versicherung.
Bilindiği gibi 1 Kasım 1965 tarihinde yürürlüğe giren Türkiye-Almanya Sosyal Güvenlik Sözleşmelerine göre Almanya'da çalışan vatandaşlarımız ile bu kişilerin aile bireyleri sosyal güvenlik haklarını Türkiye'de de kullanma hakkına sahiptir. Türk ve Alman vatandaşlarımızın sosyal güvenlik hakları konusunda bilgilendirmeye yönelik olarak Sosyal Güvenlik Kurumumuz ile Alman Emeklilik Sigortası Kurumu arasında bugün, yarın ve yarından sonra 11, 12, 13 Şubat 2025 tarihlerinde İl Müdürlüğümüz Hizmet Binası'nda Türkiye-Almanya Danışma Günleri faaliyeti gerçekleştirilecektir. Danışma hizmeti Türkiye-Almanya Sosyal Güvenlik Sözleşmesi'nin öngördüğü yaşlılık, malulük, ölüm ve hastalık halinde sağlanan sosyal güvenlik haklarına ve yurt dışında geçen sürelerin borçlanması yoluyla değerlendirilmesi ilişkin soruların Türk ve Alman uzmanlarla birebir yapılacak görüşmelerle cevaplandırılması şeklinde gerçekleştirilecektir. Bu çerçevede danışma hizmetlerimizin Türk-Alman sosyal güvenlik kurumlarımıza ve bu hizmetten yararlanacak sigortalarımıza faydalar getirmesini temenni ediyorum.
Auf dem Gebiet der sozialen Sicherheit und sozialen Versicherung.
Wir freuen uns, dass der Zustrom zu diesen Beratungstagen weiterhin ungebrochen ist.
Ve halen katılımın ve ilginin arttığı ve devam ettiğini gözlüyoruz ve bundan memnuniyet duyuyoruz. Hem Almanya'da hem Türkiye'de çalışmış olan vatandaşlarımızın burada birebir yüz yüze danışma hizmetleri alma imkanı sunuyoruz, veriyoruz. Yine burada bulunup müşterek sigortalılarımıza danışma hizmeti vermekten onurlu olduğumuzu, mutlu olduğumuzu belirtmek istiyorum. Özellikle de Denizli İl Müdürlüğü'ne çok teşekkür ediyorum. Bu organizasyonu yaptıkları ve düzenledikleri için sağ olun, var olun.
Yurt dışına çalışmaya giden Türk vatandaşlarının gittikleri ülkelerdeki sosyal güvenlik haklarının güvence altına alınması, gittikleri yabancı ülke ile Türk sosyal güvenlik mevzuatının farklı olmasından kaynaklanan sorunlarını çözmek ve anayasamızda vurgulanan sosyal devlet anlayışı ilkesine uygun olarak herkesin sosyal güvenlik hakkını sağlamak ve yasal güvenceye almak amacıyla 1960'lı yıllardan itibaren vatandaşlarımızın yoğun olarak yaşadığı yabancı ülkelerle ülkemiz arasında ikili sosyal güvenlik anlaşmaları yapılmaya başlanmıştır. Bu amaç doğrultusunda bugüne kadar Türk vatandaşlarının yoğun olarak yaşadığı 35 ülke ile ikili sosyal güvenlik sözleşmesi imzalamış bulunmaktayız. Ülkemiz ayrıca Avrupa Sosyal Güvenlik Sözleşmesi'nin de tarafı olması itibarıyla 35 ülkeye ek olarak İspanya ve Portekiz'e de sözleşme imzalamış bulunmaktadır. Almanya, ülkemizin sosyal güvenlik sözleşmesi imzaladığı ikinci ülkedir. Türkiye Cumhuriyeti ile Almanya Federal Cumhuriyeti arasındaki sosyal güvenlik sözleşmesi 30 Nisan 1964 tarihinde imzalanmış olup sosyal güvenlik alanında iki ülke arasında tarihi işbirliği yakında 61. yılını dolduracaktır. Sosyal Güvenlik Kurumu olarak vatandaş odaklı hizmet anlayışı içerisinde etkin ve kaliteli bir şekilde hizmet sunmayı görev edinmiş bulunmaktayız. Hizmet kalitesinin yükseltilmesi bakımından vatandaşların bilgiye erişimi bizim için büyük önem taşımaktadır. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza sosyal güvenlik hizmetini en iyi şekilde sunmak da görevimizin bir parçasıdır. Bu kapsamda Türk ve Alman irtibat kurumları olarak müşterek sigortalılarımıza etkin ve kaliteli hizmet sunmak gayesiyle 20 yıldır Türkiye-Almanya Danışma Günleri düzenlemekteyiz. Türkiye-Almanya Danışma Günleri iki ülke sigortalılarını ve bunların hak sahiplerini sosyal güvenlik hakları konusunda bilgilendirmek ve sorunlarına çözüm bulmak amacıyla Sosyal Güvenlik Kurumu ile Alman Emeklilik Sigortası Kurumları tarafından ortaklaşa düzenlenmekte ve bu etkinliklerde iki ülkenin uzmanları tarafından vatandaşlarımıza ücretsiz danışmanlık hizmeti sunulmaktadır. Bu amaçla her iki ülkeden uzmanlarımız bu yıl Denizli'de düzenlediğimiz etkinlik kapsamında Denizli, Aydın, Burdur, Muğla ve Uşak illerinde ikamet eden sigortalılarımız ile bunların hak sahiplerinin sorularına cevap vermek amacıyla 11, 12, 13 Şubat tarihlerinde 3 gün boyunca Denizli İl Müdürlüğümüzün ev sahipliğinde hizmet sunacaklardır.
Bugün, yarın ve yarından sonra 11, 12, 13 Şubat 2025 tarihlerinde İl Müdürlüğümüz Hizmet Binası'nda Türkiye-Almanya Danışma Günleri faaliyeti gerçekleştirilecektir.
Yabancı ülkelerle ülkemiz arasında ikili sosyal güvenlik anlaşmaları yapılmaya başlanmıştır.
Evet.